Hoş geldiniz. Yine ismini vermek istemeyen bir izleyicimiz. Televizyon sesini kısalım mı efendim?
Kıstım.
Hı. Hoş geldiniz. Buyurun alalım sorunuzu efendim.
Benim oğlum bir iş kazasında rahmetli oldu.
Allah rahmet etsin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Başınız sağ olsun.
Fakat oradan gelen bu biraz bir tazminatı geldi bunun. Kan parası diyelim. Biz bunda bir camiye minare yaptırdık. Bunun bir sakıncası var mı? Birinci sorun bu.
Evet.
İkinci sorum da biz oğlum 37 yaşındaydı. Tek oğlumdu. Mezarlığa sık sık gidiyoruz. Gece de gidiyoruz. Bunun bir sakıncası var mı?
Evet, başınız sağ olsun.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Kan parası, diyet, bunlar dinimizde de caizdir. Hatta bir kişinin ölümü üzerine 100 deve kadar diyet verilir. Yani bu önemli bir şeydir. Kişinin canı çok kıymetli tabii ama teselli olarak etrafına, o aile efradına da bir yardım niyetiyle diyet ödenir. Bu camiye verirsin, kendine harcarsın, sana da helaldir, oğluna da helaldir. Kimler yararlanmak isterse ondan yararlanabilir. O senin parandır, istediğin yere harcayabilirsin. Camiye de yardım etmişsin, Allah razı olsun, olur. Mezarlığa gece gündüz her zaman gidilir. Ölülerden korkulmaz, canlılardan korkun diyorlar ya. Dolayısıyla mezarlıkta bir şey olmaz. Sadece defin konusunda bazı mezheplerde hakkıyla defin yapılamaz, dikkat edilemez diye eskiden karanlık olduğu için gece defnedilmesi uygun görülmemiş. Bu yüzden gece mezarlığa pek gidilmemiştir. Ama bugün artık ışıktır, sestir, her türlü tedbirler olduğu için mezarlığa gecede gidilebilir.
Gidilebilir. Bir de altyazıda hocam yazıyor. Şehit sayılır mı? Kazadan vefat edenler şehit sayılır mı hocam?
İş kazası mı diyor.
Evet hocam.
Normal olarak bir kaza şehit sayılmaz. Şehitlik şöyle, veba, taun, kanser gibi amansız hastalıklardan ölenler şehittir. Hamile olmuş bir kadın, karın ağrısı vesaire gibi bunlardan ölenler şehittir. Göçük altında kalanlar şehittir. Suda boğulanlar şehittir. Bir de savaşta Allah yolunda ölenler şehittir. Şöyle haberler de var. Nefsi müdafaa ederken malını ve canını korumaya yönelik bir insan vefat ederse şehittir. Ama diğer taraftan vatan müdafası için, milletin emniyeti ve güvenliği için bir insan iş yerinde Vefat etse kutsal bir ölümdür.
Evet.
Kutsal bir ölümdür. Güvenlik güçlerinin ölümü, çünkü o vatanı müdafaa için ölüyor.
Tabii.
Yani Allah yolunda cihat ederken ölmüş oluyor bir anlamda. O da şehit sayılır.
Sayılır. Evet efendim, başka sorunuz var mıydı?
Ama Müslüman olmak, inançlı olmak şartıyla tabii.
Evet. Sanırım misafirimizi uğurladık. Bartın'a da çok selamlar. Şimdi ikinci şifremizi hatırlatmak istiyorum. Bir tane kalemle okunan Kur'an-ı Kerim, iki tane de sandukalı Kur'an-ı Kerim için ikinci şifremiz Kafirun Suresi. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen surelerden bir tanesi Kafirun Suresi. İki şifreyi verdik sevgili seyirciler. Son şifre kaldı. Programın sonunda hattımıza düşüren ilk 3 izleyicimize ve şifreleri bilen ilk 3 izleyicimize bu 3 tane hediyemizi takdim edeceğiz efendim. Programı dikkatlice izlemeye devam edin. Evet, yine sorularınızı video çekip gönderirseniz öncelikli olacağını hatırlatmak istiyorum ve gelen o video sorulardan bir tanesi efendim.
Aleyküm hocam. Ben maalesef gençliğimde açıktım ve o dönemde çektirdiğim fotoğraflarda tabii açıktım ve bu birçok insanda var bu fotoğraflarım. Şimdi ben o insanların beni öyle gördüğünde her seferinde günaha giriyor muyum?
Evet, bu ciddi bir konu. Sadece fotoğraf değil. Mesela adam yıllar sonra tövbe ediyor. Ama zamanında müstehcen filmler çekilmiş. Mesela işte dizilerde oynamış ama müstehcen sahnelere alet olmuş. Sonra da gitmiş hacca, umreye başını örtmüş ya da tövbe etmiş, namaza başlamış, başına takke sarık sarmış. Eskilerden ne olacak? Gücü yettiğince engelleyecek. Gücü yettiğince dava edecek. Gücü yettiğince onları silmeye, uyarmaya çalışacak.
Evet. Uyaracak. Evet.
Canım onlar eski, bana ne derse günah devam eder. Hayra vesile olan hayrı işlemiş gibidir. Şerre vesile olan şerri işlemiş gibidir. Sen orada birilerinin nefsini tatmin için bir alet, bir araç olduysan ondan sana günah gelir. Günaha girersin. Onları sildireceksin. Mücadele. Gücün yetmediğinden Allah sana sormaz. Ama neye gücün yetiyorsa uğraşacaksın.
Evet hocam. Uğraşacaksın. Şimdi hocam ekibimizden İrem Sude Dönmez, kameraman arkadaşımız Burak Eskioğlu ile beraber mikrofonumuzu halka uzattı ve sık sık ölümü düşünür müsünüz diye sordular. Bakalım ne cevap aldılar.
Bugün Eminönü'ndeyiz. Vatandaşlarımıza ölümü sık sık aklınıza getiriyor musunuz? Aklınıza geldiğinde neler düşünüyorsunuz, neler yapıyorsunuz diye sormaya geldik. Bakalım nasıl cevaplar aldık. Sık sık ölüm aklınıza geliyor mu? Ölüm aklınıza geldiğinde ne düşünüyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
Yani çok sık aklıma gelmese de aklıma geldiğinde de öyle birkaç dakikalık tedirginlik dışında herhangi bir şey yaptığım olmuyor. Yani yaşım genç olduğundan dolayı olabilir belki, bilmiyorum ama.
Çok yaşayacağınızı mı düşünüyorsunuz?
Yo, yani ne kadar yaşayacağım bile düşünmüyorum açıkçası. Spontane yaşıyoruz işte <laughs> yani öyle söyleyeyim.
En son yaşadığımız şeyle ötürü bir sene önce bir şey yaşamıştık. Daha sık gelmeye başladı. Yani dua ediyorum. Allah'ın rahmetine, merhametine sığınmaya çalışıyorum. Kalp kırmamaya çalışıyorum. Ama dünya telaşı gene insan unutabiliyor bazen. Yani ölüm aklıma gelince aslında kalbim çok şey oluyor. Sıkışıyor mu diyeyim. Hani ölümden korkmak değil de sonrasından birazcık korkuyorum diyebilirim kendi adıma. Ona göre çok tövbe, istiğfar yapmaya çalışıyorum.
Evet, sık sık geliyor. Dua. Geri kalan hikaye.
Hangi duaları ediyorsunuz?
Bildiğim bütün dualar öncelikli olarak Ayetel Kürsü, Felak, Nas, Fatiha, İhlas vesaire. Bildiğim bütün duaları ediyorum neredeyse. Ki yakın zamanda zaten bir direkten dönmüşlüğüm var. Hala tedavim devam ediyor. Malum yani. O yüzden ölüm her daim aklımızda.
Vallahi ölüm aklıma geldiğimde imanlı gidip gitmeyeceğimi düşünüyorum. En büyük aklımdaki en büyük korkum da o. Son nefesimde imanlı gidip gidemeyeceğim. Allah'ın Zülcelal'in ayetlerine, Kur'an'a uymaya ve sünnete uymayı özel gösteriyorum. Allah dostlarının işte himmetine girmeye çalışıyoruz. Onların da uyguladıkları, söyledikleri tavsiyelere, sözlere uyuyoruz.
Ölüm sürekli aklıma geliyor. Onun için daha çok geziyorum. Daha çok bir şeylerle ilgileniyorum. Yani geldikçe takılıyorum, eğleniyorum yani.
İbadetini yapacağım. Başka yapacak bir şey yok. Ölümü düşüneceksin sürekli.
Aklınıza geliyor mu?
Tabii ki sürekli.
Neler yapıyorsunuz o zaman? Ne düşünüyorsunuz?
İbadetini yapacaksın. Doğru yolda olacaksın. Allah'ın kanunlarını uygulayacaksın. Bu kadar, başka yapacak bir şey yok.
Ben neler yapıyorum? Dolu dolu her şeyi yaşıyorum. Çünkü elbette ölüm var ve inanıyoruz bunu. Ama yarın ölecek gibi ibadet et, çok yaşayacakmış gibi çalış.
Her gün Yasin okuyorum. Sık sık düşünüyorum ölümü. Dua ediyorum. 5 vakit namaz kılıyoruz. 5 kere Yasin okuyoruz günde.
Ölümü her zaman, her gün düşünerek yaşıyorum. Oturup düşünüyorum. Reflekte yapıyorum. Namaz kılıyorum. Kur'an okuyorum. Değişik değişik şeyler işte.
Ölümü düşünen insan hayatını rahat yaşar. Bir. İkincisi de insanoğlu huzurlu mutlu olmak isterse paraya fazla ihtiyacı yoktur. Şükredip sabretmesini bilirse insanoğlu rahat yaşar hayatını.
Ölümle ilgili ne düşünüyorsun abi peki?
Ölümle ilgili rahat yaşaman için kimseye kötülük yapmayacaksın. Kimse de sana kötülük yapmaz.
Yani ölüm işin gerçeği, hepimizin ölecek. Ben hiç ölümden korkmuyorum. Daha doğrusu yeniden bir hayata başlamak gibi geliyor bana. Yeniden doğuş. Öyle düşünüyorum.
Peki ne yapıyorsunuz ölümle ilgili? Neler yapıyorsunuz?
İnsanlık görevini yapacağım. Elimden geldiğince insan olmaya. Tabii ki ibadet önemli. Ama bunun yanında insanlık da yapmak lazım. İbadetin tamamını.
Ölümden çok korkuyorum. Çok sık geliyor aklıma. Bir de çok korkuyorum.
Ne yapıyorsunuz peki ölümü düşündüğünüzde?
Nereye gideceğiz, ne yapacağız? Bilmiyorum.
Peki ibadetler üzerinde neler yapıyorsunuz?
Namaz kılıyorum, oruç tutarım, Kur'an okurum, dualar ediyorum.
Ölümü sık sık aklınıza getiriyor musunuz? Aklınıza geldiğinde ne düşünüyorsunuz, neler yapıyorsunuz?
Hiç aklımdan çıkmıyor ki ölüm. Hep Allah'ımdan böyle bol af diliyorum. Elimden geldiği kadar hizmet etmeye çalışıyorum dinime ama becerebiliyor muyum bilmiyorum.
Genellikle dini üzerinden, ibadet üzerinden mi düşünüyorsunuz ölümü?
Tabii ki, tabii ki ibadet üzerinden düşünüyorum. İnşallah Allah'ım bizleri affeder diye dua ediyorum. Her seferinde yere bastığım için, gördüğüm için, duyduğum için, konuştuğum için, verdiği her nimet için binlerce şükürler ediyorum. Ama yapabiliyor muyuz bilmiyorum. Allah'ım affeder inşallah.